Dokunulmayan bir sahil alanıydı. Biz öncelikli olarak su yapılarına burada önem gösterdik ve geçtiğimiz senede buradaki inşaatımız devam ederken oluşan Lodos'ta da en ufak bir bozulma, en ufak bir sıkıntı yaşamadık. Dolayısıyla önce suyu bir tuttuk. Ama bu projenin e, genelinde de dolgu yaparak denizin içine değil, denizden mevcut alandan da geri çekilerek e, işlemimizi yaptık. Yani sudan geri çekildik, denizden geri çekildik. E, belli bir kısma özellikle şu anda biz tam bu noktadayız Sayın Başkanım, Genel Başkanım. Bu noktadayız. Şu alan buradan itibaren yürüyüş, bisiklet yolu ve burada çok şeydir e, tren yolu, e, böyle akülü trenler ile çocuklar da gezer burada. Bu alanı bu şekilde yapıp geri kalan ilerideki yaklaşık bir buçuk metrelik kısımda ise tamamen kumsal alanına çekildik ve buradaki bütün e, işgalleri vesaire hepsini kaldırarak bütün yürüyüş alanından sadece denizi görülecek ve kumsalı görülecek hale getirdik. Ve bu alanda kesinlikle yapılaşmaya ya da herhangi bir yapıya izin vermedik. Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, şimdi geçelim, o alanda burası.
Biraz açılalım Sayın Genel Başkanım. Çocuk plajında.
Evet. Daha önce yürü, yürüyüş hattı burasıydı. Burada da tesisler, deniz biraz zordu yani.
İstersen böyle geçer misin?
Evet, şöyle geçelim, tamam.
Basın da arkanda kaldı.
Şimdi tamamen biz yürüyüş aksını parsel sınırında olduğu şu alanda dizayn ederek bu tarafı tamamen kumsal alanına ve serbest alana bırakmış olduk. Yani aslında denize terk etmiş olduk sistemi.
Ben burada birçok işgaller vardı. Bu işgalleri esasında biz yaptırmıştık. Ama bunlar şişmanlamışlardı.
Hmm. Evet.
E, yürürken denizi görme veya da denizden istifade etme noktasında onlar engeldi.
Evet.
Ama Ekrem Başkanım da bin dokuz yüz, iki bin on sekizde başlatmıştı bu projeyi, iki bin on sekizin başında. Hmm. Tamamını kaldırdıktan sonra e, Büyükşehir ekibimiz e, birlikte çalışmaya başladık burada.
Evet, dolayısıyla
Bir de şeyi unutma, en önemlisi ikinci kolektör yapıldı. Yani toprağın altındaki yapıt üsttekinden daha kıymetlidir. iki metre çapında hmm. bütün şehir, bütün bu koyu tekrar yeni baştan e, Büyükşehir Belediye'miz, İSKİ Genel Müdürümüz kuşakladı ki bizim hem e, büyük depremde hem de şehrin gelişmesinde bizim için hayati önem arz eder, can damarımızdır. Çok teşekkür ediyorum.
evet, aslında arındırılmış tertemiz hem yürüyüş yollarıyla hem yeni nesil bir tasarımımızla birlikte e, Büyükçekmece sahilini Ağustos ayı içerisinde tam anlamıyla aslında burası da Sayın Genel Başkanım diğer binada olduğu gibi iki kilometrelik alanımız, yani marinadan bu arka kısma kadar bitmiş olacak.
Birinci kısım
Burası on kilometrelik bir bant, on altı kilometrelik bir bant ama e, tabii Beylikdüzü'nü de kapsıyor.
on altı kilometre, on altı.
Buradan sonra Beylikdüzü'nü kapsıyor ve karşı tarafta da Bababurnu'ndan böyle bir Büyükçekmece koyu var. Orası da Mimar Sinan da daha önce çalışılmıştı. Oraya da küçük dokunuşlarla bir dahaki sene de orayı da buraya katmış olacağız. Tabii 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 onların hepsi.
Çok, çok ağaçlar oldu, burası olduğu gibi palmiye oluyor burası.
Şimdi tabii e, gezme fırsatımız olsaydı hepsinin yerleri belli. Tamamen yol boyunca ağaçlar, yeşil alanlar, başka bir şeyimiz yok.
Şunu şunu biraz çevirsenize.
Aslında tamam ya da çevirmeyin, öyle durabilir.
Hmm.
Yani aslında buradaki bölümü anlatan daha geniş.
Biraz şöyle gelelim.
Ha şey fotoğraflar tamam.
Ya marinaya kadar, evet marinaya
Evet.
Evet, evet.
kadar.
Evet.
Ama burada esas mesele Genel Başkanım alışık olmadığımız, yani denizi dolduran değil, aslında denizi doğallaştıran, bir kumsala dönüştüren bir sahil oluştu.
Evet. Evet. Ve koruyan.
Bu aslında kent içinde bir plaj anlayışının en özel örneği olacak. Yani belki de çok az, İstanbul'da yok da hani Türkiye genelinde de
Evet.
Marmaris'te var işte bir.
çok az. Böyle tam kentin göbeğinde aynen öyle böyle bir sahil.
Yeni bir Marmaris sahili, evet.
Şu gördüğünüz doku muazzam bir nefes alanı.
Evet.
Tabii esas olan hem bu hattı önemsiyoruz hem de yolda da söylediğim gibi yani biz bunun ucunu ta Beylikdüzü Marina'ya kadar, yani Büyükçekmece Marina'dan Beylikdüzü
Beylikdüzü Marina orada efendim.
Orası da devam
Marina'ya kadar
Orası, orası, orası.
ediyor daha.
e, devam eden bir hattı bitirmek istiyoruz.
İkinci kısım.
Bir de Baba burnunu katarsak aslında toplam uzunluğu o söylediğim gibi yaklaşık yirmi iki kilometreye ulaşan bir
Evet.
Hat.
Evet.
iş ve bu hani bir kesintisiz sahil düzenlemesi.
Var devam.
İşte yıllardır emek verdi başkan. Büyükçekmece Marina'yı anca toparlayabildi. Bir sürü engeller, mahkemeler vesaire.
Orayı da bir görmemiz lazım.
<clears throat> Öbür tarafta e, inşallah bir gün kahve içer genel başkanımız orada.
İyi olur.
Öbür tarafta bir daha marina var. İkisinin hattında olağanüstü bir yaşam alanı. Burada tabii konuştuğumuz mesele Beylikdüzü Büyükçekmece değil. Aynı zamanda Esenyurt, aynı zamanda Başakşehir, aynı zamanda Çatalca. Yani konuştuğumuz mesele, evet haklısınız.
Ve İstanbul.
Yani iki buçuk üç milyonluk bir şehrin sahilini konuşuyoruz. Burada hem bu düzenlemeler, hem görsel disiplin, hem yaşamsal disiplin bize bambaşka çağdaş bir sahili kazandıracak.
Evet, tabii. Güzel.
İnşallah burada güzel etkinliklerle sizi ağırlıyor olacağız Genel Başkanım.
Ben daha önce gezdiğiniz sahil gitti. Onun yerine otuz e, sene sonra ilk defa büyük şehir bize e, bize tazikte bulunmadı yaptığımız hizmetlerle ilgili. Tam tersine aldı.
Destek verdi.
Nice'den de Cannes'dan da Barcelona'nın önündeki yeni sahil düzenlemesinde de daha en daha mükemmelini yaptı.
Evet.
Buradaki vatandaş sadece havlusunu alacak. Gelecek, istediği şekilde istediği yere oturacak, beş kuruş ücret ödemek yok.
Denize girecek.
Buralara gelip buraları işgal etmeye çalışanlar, şezlong, şemsiye satmaya çalışanlar yok. Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleriyle beraber
Halk plajı.
Evet.
tümüyle halk plajı. Bu on yedi kilometrenin tam şeyin tamamı, koyun tamamı tümüyle halk plajı. Sayın Başkanımın ifade ettiği gibi esasında yirmi yirmi beş kilometrelik şehrin göbeğinde halkın her yönüyle istifade edebileceği en enteresan şey, kent plajı, kent
Hı hı.
Tabii bir, bir yandan aslında biraz sonra da göreceğimiz vadi de bu işin bir
plajı. Evet.
Evet.
parçası.
Evet. Evet.
Bir yandan vadileri düzenliyoruz. Bir yandan bu vadilerin atık su ve yağmur suyu ayrıştırmalarını yapıyoruz.
Hı.
Yani çok büyük bir çevresel adım. Yani e, burada yapılan yatırımların hepsi aslında çevre yatırımının bir parçası. Yani bu bütünlükçü e, kavram e, hayatı çok e, böyle e, konforlu hale getirecek Genel Başkanım. Ben açıkçası sadece şu uçtan o vadinin şey pardon sahilin e, bugünkü inşaat haliyle fotoğrafını çekelim Genel Başkanım.
Görülmesi.
Şöyle iki üç ay sonra, dört ay sonra bir de gelip burada şeyini çekeriz.
Tabii. Görelim bakalım nasıl oldu. Evet. Bitmiş halini.
E, bitmiş halini çekeriz.
Oraya mı girelim?
Evet.
Şantiye alanına girelim değil mi? Toz alana.
Yo, şuraya şuraya.
Yani şuraya görüp döneriz.
Evet.
Evet, buradayız başkanım. Tamamladık. Şu anda çalışmalarımız Sayın Genel Başkanım e, aradaki etapta devam ediyor. Bugüne kadar e, toplamda üç yüz bir bin yedi yüz metrekarelik bir projeden bahsediyorum. Yeşil Alan projesinden. Bunun iki yüz seksen bin metrekaresini tamamladık. Totalde de dört buçuk kilometrelik bir alanda çalışıyoruz Sayın Genel Başkanım. dört bin metresini aşağı yukarı tamamladık. beş yüz metre kaldı arada. Onu da tamamladığımızda tamamen Marmara Denizi'ne ulaşmış oluyoruz. E, dolayısıyla etaplarımızdan e, görsellerimiz burada. E, çalışmalarımızın toplam tutarı da dört yüz otuz iki milyonluk yaklaşık bir yatırımı Beylikdüzü ilçemize armağan ediyoruz. Sadece Beylikdüzü'nde değil, İstanbul'un birçok noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle Tuzla ilçesinde Hacettepe, Hacetdere Yaşam Vadisi, Çekmeköy ilçesinde de yine Serindere. Buralarda da önemli ölçüde mesafe aldık. Yine yakın bir zamanda Beşiktaş Ortaköy'de ve Büyükçekmece ilçesi Serinpınar Deresi'nde de çalışmalarımız başlayacak.
Güzel.
E, arz ederim Sayın Genel Başkanım.
Gayet güzel.
Burada esas genelde şunu yaptık Genel Başkanım. Yani İSKİ'nin bakışı kanal ve kanalın biraz kıyısındaki bir alan.
Evet, evet.
Bazen tek bir bisiklet yolu, o da var ya da yok.
Yok, evet.
Ama şunu getirdik. Bunu tabii İSKİ'ye kabullendirmekte <laughs> biraz zorlandık. Yani bu dedim hani sadece sizin bir kanalı yapmanız ya da bir dereyin, derenin yatağını yapmanız değil. Burada bir yaşam alanı oluşturursanız sizden daha çok vatandaş koruyacak orayı o zaman.
Evet.
Tabii malumunuz burada şu ilk bölümü yapmıştık ve sizinle hizmete açmıştık.
Evet, evet.
Sonra biz bunun ikinci etabına başlamıştık.
Şu, azıcık şöyle şey. Az şöyle şey yapalım.
Derken Büyükşehir Belediyesi e, olarak da seçim aldıktan sonra orada kalan e, bölümleri de bitirdik bu arada.
Azıcık şöyle açalım. Bölümleri.
E, Beylikdüzü Belediyesi ortak çalışarak, yani aslında bahsettiğim yer onun üst kısmı.
Daha üst.
Evet.
E, ve şimdi bu hattı bitirince aslında burada mesele şöyle bir güzel yere ulaşıyor. Yani biz yaklaşık altı buçuk kilometrelik bir alanı, yani şu başlangıç noktasından şuradaki sahile kadar.
Evet.
Az önce anlattığım, yani Büyükçekmece sahilinden vatandaşlarımızla beraber kordonla şuraya geliyoruz. Genel Başkanım aslında bu parkla birleşiyoruz. Yetinmiyoruz, devam ediyoruz. Şuradaki marinaya kadar, şurada görünüyor marinanın ucu, oraya kadar.
Evet, evet, evet.
Yani temelde Doğal, sadece vatandaş, yani insan odaklı, yaya odaklı bir sahili e, hayal edelim burada. Yani yanı başında çok affedersiniz vızır vızır geçen arabalar yok. Dingin, deniz, kumsal, yürüyüş alanı, spor alanı ve de böyle dikeyde vadileriyle buluşan Beylikdüzü'ndeki bu yaşam vadimizin yanı sıra Gürpınar'daki bir vadide ya zaten Beylikdüzü'ndeyken başlamıştık. Şu an Mehmet Çalık Başkanımız devam ediyor. Büyükşehir orayı da e, yine biraz ileriki bir hattan e, burayla birleştirecek. Aynı şey e, Büyükçekmece Gölü'nün civarında yapacağımız düzenlemeyle orayı yine sahille buluşturuyoruz. Yani hem kuzey güney aksında hem deniz kıyısında çok insan odaklı bu alanları buraya kazandırmak büyük bir keyif. Ya burada aslında toplamda şurada konuştuğumuz mesele ki bunun bir de şurada bir yaşamın Y'sinin bir kolu daha var. Orada da e, Rıfat Ilgaz Caddemiz kaç kilometreydi?
Rıfat Ilgaz Caddesi. Ee, hemen hemen iki iki kilometre civarında başkanım.
iki nokta iki, iki nokta iki kilometre gibi bir yol bağlantısı yapıyoruz şu anda orada. Yaz sonu bitecek. Onun da kıyısında bir alan ürettiğimizde biz burada iki milyon metrekarelik bir alan İstanbul'a hediye etmiş oluyoruz.
Evet, yeşil alan.
Yani gerçekten tek etapta böyle bir büyüklüğü e, belediye olarak son yıllarda ilk kez kazandırmış olduk diyebilirim. Yani çok güzel bir iş ki hani başlangıcında sizin verdiğiniz mesaj var. E, sonrasındaki buradaki değişimin buradan başlayacağını dile getirişiniz var. Onları böyle hem imal ederek hem yaşayarak, yaşatarak yani sekiz yılda geldiğimiz noktayı burada görün istedik. Şu karşı hemen yanımızdaki bina bile bir dönüşüm açısından önemlidir. Genel Başkanım, burada kamu vatandaş uzlaşmasıyla tek bir lira harcamadan şu gördüğünüz kompleks ki içinde hem pazar kuruluyor, hem pazarın olmadığı zamanlar spor yapılıyor, üstünde sosyal alanlar var.
Spor alanı
Otoparkınız ne kadar Mehmet Bey?
var.
iki yüz,
Ee, şimdi iki yüz elli araçlık da bir otoparkı var altında.
iki yüz elli araçlık otoparkı var.
Evet.
Aynı zamanda bu bina afet anında afet merkezi olarak da kullanacak bir kabiliyete sahip.
Afet anında. Lojistik merkez.
Yani bu bina sadece arsası, hani biraz piyasayı bildiğime inanırsınız.
Evet, evet.
<laughs> Sadece arsası bugün iki yüz elli üç yüz milyon lira. Arsasıyla binasını üst üste koyun, burası şu anda beş yüz elli altı yüz milyon lira. Kamu bir lira harcamadan bir binayı ediniyor. Yani daha önce neyi duyuyorduk? Kamu bir şey yapıyor, birine veriyor duyuyorduk. Şimdi biz vatandaşa yaptırıyoruz, kamuya alıyoruz. Böyle de bir modeli Yaşam Vadisi'nin böyle baş tacına koymuş olduk. Şimdi size Bir e, gezinti yapacağız bu alanda. E, yani hep beraber nasıl güzel bir eseri bu bölgeye kazandırdığımızı hissetmenizi istiyoruz.
Ee, üçüncü kez galiba geliyorum buraya.
Üçüncü kez efendim.
Her geldiğimde biraz daha geliştiğini görüyorum, güzelleştiğini görüyorum. Büyük bir proje. İstanbul için çok büyük bir proje. Türkiye için de çok değerli bir proje. on altı milyon insanın yaşadığı bir kentte insanların nefes alması lazım. İnsanların özgürce gezmesi lazım. Doğayla tanışması lazım. Doğayla kucaklaşması lazım. Sadece kendilerinin değil, çocukların ve yaşlıların da böyle bir mekana büyük ihtiyaçları var. Ee, şunu söylemek isterim değerli basın mensuplarına. İstanbul'u gerçek anlamda İstanbul'u yapan eğer kimdir diye sorarsanız adı çok net, hepimiz biliyoruz aslında. Sayın Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları iyi bir kadroyla çalışıyor. Gerçekten İstanbul için geceli gündüzlü çalışıyor. Elinden gelen her türlü çabayı harcıyor. Vatandaşlar arasında hiçbir ayrım yapmadan, ki bu çok önemli bir nokta aslında bize göre. Çünkü vatandaşlar arasında ayrım yapmamak, bize oy vermedi diye bu mahalleye bakmamak gibi bir kültürümüz zaten yok. Dolayısıyla İmamoğlu ve diğer belediye başkanlarıyla birlikte İstanbul'u gerçek anlamda bir İstanbul yapıyorlar. Bütün İstanbullular memnun. Biz de memnunuz. Biz de Ankara'dan izliyoruz. Zaman zaman İstanbul'a geliyoruz. İstanbul'da böyle alanları gezince de son derece mutlu oluyoruz. Ben yine bütün vatandaşlarımın önünde Sayın Başkan'a, Başkan'la birlikte çalışan diğer belediye başkanlarına ve ekibine gerçekten yürekten teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Bu arada çok merak ettiğiniz unuttuk çünkü İSKİ sadece kendi alanlarını anlatıyor haklı olarak.
Evet.
Ama hem İSKİ'nin altyapısına çok büyük katkı ve imalat yaptığı e, ki sanırım bitirdiniz Ayamama'yı, çok az bir şey kaldı.
Evet, devam ediyor.
E, hem Ayamama'yı da, yani çok merak ettiğiniz Ayamama'yı da şu anda bu tarz bir yeşil alana dönüştürüyoruz.
Evet, evet. Güzel, güzel.
İlk etabı bir milyon metrekareden fazla.
Güzel.
Yaz sonunda orayı da size yemyeşil olarak gezdireceğiz. Onu da söyleyelim.
Güzel. İnsanların hayatlarını kaybettikleri yer.
Ne yazık ki.
Evet. Tabii.
Evet.
Şimdi çocukların e, eğlenecekleri bir yer olacak.
otuzun üstü. Oynadı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, evet.
Şurada
Toplam yatırım.
evet, yani burada aslında bir yandan
Dur. Devam eden tamamlanan yatırımlar da var.
evet.
Bunlar haricinde Sayın Genel Başkanım, atık su, yağmur suyu, dere ıslahları yaklaşık iki yüz yetmiş altı milyonluk bir yatırımı yaptık. Devam eden işlerimiz var. altmış iki milyonluk. Toplamda esasen bunun haricinde Beylikdüzü'nde dört yüz milyon, üç yüz kırk milyonluk bir yatırım da yapmak, yapmış oluyoruz.
Evet.
Yani e, şöyle aslında bir, bir dengesizliği giderme çabası içindeyiz Genel Başkanım.
Evet.
Bizim ilçelerimiz ne yazık ki bu tarz yatırımları görmedi. Az önce Hasan Akgün'ün işte e, Büyükçekmece Büyükşehir gördü dediği gibi aynı şeye gidelim Avcılar'da, aynı şeye gidelim Kadıköy'de, Maltepe'de ve diğer ilçelerimizde söz konusu.
Evet, evet, evet. Evet. Öyle. Öyle.
Ya bu tarzda bir eşitlikçi yaklaşımla otuz dokuz ilçeye de büyük yatırım yapıyoruz.
Güzel, güzel.
Devam edelim.
Evet, harika.
Evet. Kaldır bunu. Detaylara girmeyelim. Evet. Evet. Bu, bu arada yanlışlıkla da bir orman kazandırdık. Yani
Çekelim şunu.
e, Çağatay Bey e, hocamız, e, daire başkanımız, ama daire başkanımızı yormadan ben bir güzel anıyla bunu size paylaşayım Genel Başkanım. Burası orman ve bu ormana bir sağlık tesis alanı yapılması girişiminde bulundular. Ben o zaman ilçe başkanıydım. Vatandaşımız büyük bir imza kampanyası başlattı. Biz de destek olduk. Ve bu işten e, biz belediye başkanı olunca bunu daha da büyüttük ve bu işten Orman Bakanlığı'nı vazgeçirdik. Daha sonra tapu sorunu çözüldü ve biz dedik ki burayı bize verin. Çok güzel bir kent ormanı yapalım burayı. E, e, tam D yüz karayolunun E beşin kenarı Genel Başkanım.
Kenarında, evet, evet.
elli üç bin metre. Biz bunu isteyince, yazılı da talep edince bize yazı yazdılar. Size vermiyoruz, Büyükşehir Belediyesi'ne veriyoruz. Kıskandık efendim. Büyükşehir Belediyesi'ni <laughs> kazandık sayemizde. Derken hemen burayı da başlattık. Çok güzel bir orman. İçinde çok şık bir sosyal tesisimiz var.
Evet.
Ve burası her hafta sonu cumartesi, pazar tıklım tıklım. Sağ olsun Mehmet Çalık Başkanım da ilçedeki birçok etkinliğini buraya taşıdı ve hani e, o kadar insanlar mutlu ki hem Esenyurt tarafından hem Beylikdüzü tarafından oraya geliyorlar ve orayı kullanıyorlar.
Burada yapıyor.
Bu da e, Beylikdüzü ve İstanbul'a D yüz karayolunun kenarında tarihi meşelik burası Genel Başkanım.
Evet, evet. Öyle mi tarihi?
Tabii tarihi bir meşelik, meşelik alanını kazandırmış olduk.
Evet. Güzel. Teşekkürler.
Evet, burası da öyle bir...
Evet.
Evet, gel.
Kulübümüzün ismi Kırlangıç Bisiklet Kulübü. Belediyemizin ambleminden geliyor. Ekrem Başkanımızın desteğiyle kurulmuş bir kulüptür. Ee, Çalık Başkanımın da desteğiyle devam ediyor. Bu yıl beşincisini yaptığımız Çanakkale şehitlerini anma e, turumuzu yaptık. üç yüz otuz kilometre sporcularımız bisiklet kullandılar. Her haftanın perşembe günleri ve diğer günleri çevremizde bulunan kamuoyunu, kamuoyuna bisiklet sporunu sevdirmek için vadimizde ve çevremizde bisiklet turları düzenliyoruz.
For a boring day is done. Have a lot of fun, a lot of fun, a lot of fun. Then day is done.
Arayı açma, arayı, arayı açma.
Biraz soldan. Güzel. Bu şekilde devam et abi sen. Tamam abi. Hafif sollu gidebilirsen iyi olur. Biraz sağdan sağdan başla.
Bir saniye ve beyni
Girelim mi? Girelim. Gel gel.
Güzel mi? Bence çok büyümemiş alalım da çıtır çıtır yiyelim yani.
Evet.
Güzel, güzel boyut. Evet.
Canan Başkan nerede?
Arıyor başkanım. Salatalık. Vallahi hayır, mis, mis gibi de kokuyor ha.
Başkan gel, burada var ya. Başkanım burada var.
E, ondan sonra serginin girişinde yer alıyor. E, Sayın Genel Başkanım, e, koleksiyon tabii yıllara yayılmış bir koleksiyon olduğu için bütünleşik olarak dört yüz otuz eser içeriyor. E, şu an sergide yüz beş eser e, sergileniyor. E, Ekrem Başkanımızın kişisel olarak e, geliştirdiği koleksiyondan biz bir Türkiye resim sanatının bu koleksiyonu için bir seçki yarattık.
Seçki yaptınız.
Yavaş bölüm ilki figüratif. E, her sanatçının başladığı ilk dönemde yaptığı figüratif e, kaçınılmaz olarak e, sanata devam etmiş ya da olsun olmasın her bütün sanatçıların figürle, aslında figür derken insanla bir meseleleri var. İnsanı anlamak, insanla ilişkili duyguyu yansıtmak konusunda bir çabası var. Tabii Balaban e, sizin de çok iyi bildiğiniz bir sanatçı. Toplumcu gerçekçilik altmışlardan beri e, Türkiye'nin bütün farklı badirelerini yaşamış, atlatmış bir sanatçı.